Ya kardeşim çok sağ ol ha.
Rica ederim.
Canlı yerim, Allah razı olsun.
Cümlemiz.
Ya gerçekten bunu yapıyorlar diye demiyorum. Bak Türkiye, bu Türk Kırız. Heh, Kırız halkı bir de.
Evet. Bu da
Budu. Bir de Budu halk. Hepsi bir arada kardeşçe.
Akşamacım buradayım.
akşama kadar buradasın.
He tamam.
Ha.
Tamam.
Tamam abi, tamam halledeceğiz abi.
Akşamacım buradayım.
Gırız'a ne kadara gidiyorsun abi Gırız?
Kırmızıda da soruşaram. Çətindir. Aşağıda.
Günaydın kardeşim. Günaydın. Biz yolculuğa çıkar. Bugün bayağı iyisin. Herkesin sabah şerifleri hayırlı uğurlu olsun. Nasılsınız güzel ailem? Yeni bir videodan selamlar. Bir önceki videoda kaldığımız yerdeyiz. Ben gün aşırı video çekiyorum hemen hemen elimden geldiği kadar. Şu an dışarıya çıktık. Bugün hep beraber otostopla Guba köyüne doğru gideceğiz. Guba köyünde dağ Yahudileri falan yaşıyor. Zeydiler yaşıyor. Yani yaklaşık 4-5 etnik köken hep beraber yaşıyorlar. Ve köy hayatlarını çekmek için gelmiştim zaten. Bugün kardeşimle beraber şimdi çıkmadan önce kaldığımız yerden ufak tefek yeme içme işlemlerimizi görelim. Ve otostopla karnımızın acıkmasına karşılık bir poğaça börek alalım burada. Kardeşim yolumuz bahtımız açık olsun. Bu arada Burak'ın <laughs> dünya turundaki ilk otostopu olacak. Türkiye'de çekti de.
Yani ufak tefek.
Ufak tefek. Haydi bakalım. Yolumuz bahtımız açık olsun. Şu ihtiyaçlarımızı hemen görelim. Yol üstünde ufak bir restoranta geldik biz. Şimdi bir serpme kahvaltı tarzı bir şey yiyeceğiz. Bayağıdır uzağız bu konuya. Şu içeri girelim, bir de ucuz oldu. Burada zaten bir yemek yedim ettim desen ortalama 10 manatım gidiyor. Selamun aleyküm. Abi merhabalar, hoş bulduk, sağ olasın. Buyurun, buyurun. Burak nereye geçelim? Ha geçelim öyle, gel. Geç öyle. Aynen. Abi merhabalar.
Menü vardı, onu alacaktık abi 19.
Bu serpme, iki kişilik serpme kahvaltı abi.
İki kişilik ha.
Gel. Çay sınırsız mı abi?
Bəli, çay çay.
Oh tamam.
Şey ne var, yumurta mı var?
Bir dənə göstərim.
He.
Göstersene abi. Menemen.
Pomidor yumurta var, menemen.
Menemen.
Aha.
Siz ne diyorsunuz buna?
Pomidor yumurta, menemen də.
Pamda mı burada?
Menemen də deyirik.
Menemen eyvallah.
Menemen ətli qılacok.
İkisi geliyor değil mi?
Etli,
Yoksa birinden birini mi seç?
Hə, bu da gəlir, bu da gəlir.
şey abi kavurmalı yumurta herhalde.
Kükü də var da, yəni göyərti yumurta belə.
Aa, tamam abi sen ayarla.
Oğlum çok iyi buranınki.
Ha, güzel.
19. Biz geçen gün bir yerdeydik abi, ufacık kahve peynir meynir 17.
Hadi bakalım. Şimdi siparişlerimizi verdik biz, güzel bir serpme kahvaltı. Ortalama işte 20 manat desen. Ne yapıyor?
Güzel şeyler var.
300-350 Türk lirası bir paraya mal olacak şimdi. Oldu ki kardeş ülkeye geldiniz, Türkiye'den hiç yabancılık çekmeyeceğiniz bir sofrayla karşılaşabilirsiniz. Yani yemek kültürü olarak ise de zaten Azerbaycan bize çok yakın. Hem kardeş ülke hem yemek ülkesi. Aynı bizim Türk kahvaltıları gibi domatesinden, peynirinden, zeytin, ondan sonracıma, çikolatasına varana kadar hepsi mevcut. Bak kavurmalı eti, yumurtası, melemeni, Burası da kükü diyorlar. Bunu bir önceki videoda çekmiştim. Bu özel bir otun yumurtayla çırpılıp sağlı solu tereyağıyla kızartılmasıyla oluyor. Bize afiyet olsun. Pankekine varana kadar, sosuna varana kadar mevcut.
Karnım aç.
Kardeşim benim, sana da afiyet olsun. Canını yedim. Burak da benim hem kameramanlığımı hem gönül yoldaşlığımı yapıyor. Melemen nasıl? Ama yumurtası bol ha. Yumurtası bol diyorum. Abukçukçu daha güzel. Geçen de yediğimiz yerde. Kavurmalı yumurta istiyor musun?
Olur.
Al da çatalla koyacaksın da oğlum. Heh. Şimdi biz yemeğimizi vesaire her şeyimizi yedik. Şimdi Bakü metrosundan binip selamun aleyküm. Abi nasılsın?
Sağ olun, xoş.
Baş tacısın.
Aha.
Abi Türk'ün vlogger'ım, Azerbaycan'ı tanıtıyorum.
Aha. Metroda amma yox.
Heh, tamam. Şöyle daha demin polis abilerimizden bir tanesi izin vermedi. Geldik biz buraya. Bakü'de metroya binebiliyorsunuz. Metro ağı çok gelişmiş. Ta Sovyetler döneminden beri aktif olarak kullanılıyor. Ortalama 40 kepek. O da hiçbir şey yapmıyor. 7 TL şehrin bir ucundan bir ucuna rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Bayağı da konforlu, keyifli. Dışarıdan otomatlar var. 10 manat verdiğinizde bir hafta boyunca gezersiniz rahatlıkla. Şimdi şöyle dışarı çıktık biz. 126 diye bir otobüs var. Burada otobüslerle metro çok yaygın. Yani şehrin her yerine rahatlıkla gidebilirsiniz. Taksilere de parçalanmayın. Taksilerde ise de Bolt kullanırsanız yaklaşık 10 manata bu yasal taksilerle gideceğiniz yere Bolt'larla 3 manata falan gidebilirsiniz. Çok kullanışlı, çok elverişli. Buradan şehrin çıkışına doğru gidiyoruz. Şehrin çıkışından sonra yolculuğa devam edeceğiz. Bugün böyle bir bakalım Azerbaycan halkı, onların sohbeti nasıl. Bir tamamen böyle halkın içine doğru dahil olalım. Bunu da size çok göstermek istiyorum. Burası zaten 28 malın olduğu yer, yani 28 AVM diye geçiyor. Şehrin tam göbek merkezi. Buradan diğer Gence, İsmail gibi yerlere trenler de mevcut. Buradan otobüsler de mevcut. Her şey burada. Aklınızda bulunsun. Bir yere mi gideceksiniz? Buradan istediğiniz yere rahatlıkla ulaşabileceğiniz alanlar var. Zaki kardeşim çok teşekkür ederim. Bu arada kendisi beni görmüş YouTube'dan.
Eyvallah. Zamandır takip ediyorum.
Allah razı olsun. Yolda denkleştik. Ben de dedim hani Kuba'ya doğru gideceğim. 5 manatlar civarıymış buradan Kuba'ya otobüsler. Hani bineceğim büyük ihtimal. Şimdi ona bakmaya geldi. Kendisi de çok yardımcı oluyor. Sen Türkiye'de nerede okuyorsun?
Ben Karabük'te eğitim alıyorum.
Karabük'te.
Elektrikli elektronik.
Ablam gelin gitti oraya.
Öyle mi? Güzel.
Bitti senin Karabük olayı.
Benim bitti. Evet, artık yüksek lisansa, evet.
Döneceksin geri.
Yüksek lisansa inşallah nasip olursa.
Hadi inşallah bakalım kardeşim.
İnşallah.
Allah tekerini taşa değdirsin.
Eyvallah.
Türkiye'yi sevdim mi? Ciddi soruyorum.
Ya Türkiye sevilmez mi ya? <laughs> Bir de bir Azerbaycanlı olarak tabii ki.
Başlasın. Eyvallah cansın. İyi ki varsınız. Şöyle bir aracı falan bulalım. Ondan sonrasında devam edelim.
Budur.
Selamun aleyküm.
Ha, yok.
Herkes bir yere yolluyor ya. İnşallah araba buluruz bir de yani. Şimdi buradan otostopla çıkmaya kalksam bulamam.
Buradan bulamazsın. Çünkü şehrin içi şu an. Evet.
Şehrin içi değil mi?
En az bir 20-30 tane değiştirmem lazım.
Oy maşallah. Ya bu işte aslında dünya turundaki otostop bir ayrı sıkıntılı. Şehir içinden çıkmalar falan vesaire. Oldum olalı başaramadım.
Avtobus nə vaxt qalxır?
Az qalır.
Yəni neçədir biletlər daha?
5 manat.
5 manata.
İyi tamam. Kişi başı 5 manat da.
Ha, bir nəfərdə, ha, bir kişiyə.
Bir nefer. Tamam. Nereden alıyoruz bileti abi? Tamam. Şu çantamı alsana. Çantamı al. Canımsın. Abi çok sağ olsun. Gel buyur. Geç geç geç. Kartla ödeyebiliyor muyuz? Kardeşim sağ olsun, vallahi teşekkür ederim. Azerbaycan'a ne zaman gelsem hakikaten bu tarz şeyleri görüyorum. Ya kardeşim çok sağ ol ha.
Rica ederim.
Canlı yerim, Allah razı olsun.
Cümlemizin.
Ya gerçekten bunu yapıyorlar diye demiyorum. Bak Türkiye, bu Türk vatandaşı olup da Azerbaycan'a gelen kim varsa Türk'üm dediği an.
Bulduğumda bir sürü bir kişi bana yardım etti abi. Borcum yani.
Baba olsun tabii yani kurban, bak bunları izliyorsanız Türkiye'ye gelen Azerbaycanlı Türk kardeşlerimize bize nasıl hoşgörülü davranıyorlarsa, yardım oluyorsa baba biz de yapmak boynumuzun borcu.
Borcumuz ya, bizim borcumuz. Öyle şey laf olmaz.
Allah razı olsun. Çok sağ olasın. Yani normalde kabul etmem ama yani iyilik yapmak isteyene de iyilik yapmak isteyene de önüne geçmem.
Yok estağfurullah, sen kabul etmesen bile ben şey yapmam.
Allah bir şekilde nasip kesmiş olur.
Allah razı olsun. Tabii ki de her zaman öyle.
Can sağ olasın vallahi billahi.
Eyvallah kardeşim.
Sen nereye geçiyorsun buradan?
Ben buraya yakın yaşıyorum zaten.
Aileyle.
Evet aile.
İyi maşallah kardeş.
4-5 güne de gidiyorum Türkiye'ye inşallah.
Bir daha dönüyorsun inşallah.
Evet.
Ben sana Instagram adresi falan vereyim. Numaramı vereyim.
Biliyorum hepsini. Hepsini biliyorum. Numara.
Türkiye'de bir şey ihtiyacın olursa başımsın.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Hadi bin. Aa, nereye bineceksek? Selamünaleyküm.
Ama yazıyor onlar.
Yazıyor yazıyor şuraya herhalde karşıda. Abicim merhabalar. Yukarı. Geç buram. Kaç ora? Şuraya.
Tamam, 13-14 herhalde.
Tamam. Şu bileti kestirdiğinizde bu tarz bir bilet veriyorlar size. İkisinin toplamı 10 manat, yani 180 TL bir para ediyor. Yaklaşık 2 saat 3 saatlik yolculuğa. Buradan Guba'ya 150 kilometre bir yolculuk yapacağız şimdi. Kaç saat sürüyor kral buradan Guba?
Ha?
Guba kaç saat sürüyor?
2.
2 saat mi? Sağ olasın, teşekkür ederim. Selamun aleyküm. Kral vay YouTube'a video çekiyorum, problem yok da.
Yok.
Nasılsın, baş tacısın? Oğuzcan ben, isim nedir?
Ziyad.
Ziya.
Evet.
Tanıştığıma çok memnun oldum. Eyvallah sağ olsun. Nasılsın? Yaş kaç bu arada?
19.
19. Ay maşallah heybetlisin. <laughs> Spor yapıyor mu?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Karate bir de siz dilde ne değiller trenajöre? Fitness mi deyirlər?
Fitness. Eyvallah, bak bir fitness de arkada.
Riskler.
Buralar bayağı lüks ama bayağı gelişmiş.
Evet.
Ben köylük bekliyordum daha çok.
Yok, bu böyle değil.
Şimdi biz Guba'ya geldik bu arada. Şimdi otobüs yolculuğu yaptık buradan oraya. Şehir merkeziyle indiğimiz yerin arasında da böyle 3-4 kilometre bir yol var.
Evet, şehir merkezi burası.
Eyvallah. Şimdi bir kardeşe otostop çektik. Burak elini bir kaldırdı. Ultra hızlı bir şekilde kardeştir. Çok sağ olasın. Azerbaycan'da otostop çekmek inanılmaz kolay. Yani çok muhteşem, rahat gelirsiniz, rahat rahat seyahat edebilirsiniz bu arada. Bak burası da şehir merkezi. Etraf bayağı lüks. Ay maşallah. Genç olunca hızlı oluyoruz.
Evet.
<laughs> Bayağı etraf çok iyi yani. Ultra lüks her şey var burada. İnelim bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl olacak. Böyle işte bir gezelim, görelim dedik. Hem Azerbaycan halkının farklı halklarını görelim, bir arada yaşadığı yerleri. Burada Tatlar, Lezidiler, bir de Dağ Yahudiler mevcut.
Budur.
Bir de Kınalı,
Kınalı budur.
Gırız, Gırız halkı bir de.
Budur.
Budu, bir de Budu.
Budur.
Hepsi bir arada kardeşçene yaşayabiliyor.
Evet, evet.
Maşallah vallahi. Azerbaycan tarihinde zaten böyle çok milletli bir tarih. Hepsi sorunsuz kardeşçene yaşayan.
Evet. En belediyede en eskilere duran budur.
En eskilere duran burası.
Bize. Budur, budur.
Budu en eski halk olarak, etnik köken olarak.
Evet. Evet.
Vay maşallah.
1200 lira falan.
Buralar daha böyle kırsal bölgeler değil mi insanlar?
Burası turizm bölgesi.
Burası mı?
Evet.
Kuba.
Yok, bura Qəçəş.
He şurası. Şöyle biraz şehir merkezinin dışında bir alana geldik. Burada kardeşin arkadaşının yanına getirdi bizi. Direkt.
Gel gel kardeş gel.
Nereden geliyorum? Hop. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Hoş kardeşim.
Nasılsın? Hoş bulduk.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş geldin kardeşim.
Ay maşallah.
Sağ olun.
Güzel şirin yerin var senin.
Eyvallah kardeşim. Çok sağ ol.
Vallahi çok güzel. Sen bayağı iyi Türkçe konuşuyorsun.
<laughs> Evet, Türk'üz de hepimiz. <laughs>
Ya Türküz de hani şey olarak sizin öz Türkçe başka ya.
Ha, bizim konu.
Ondan dedim ay maşallah.
Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz.
İyiyiz abi. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Türkiye'den mi?
He Türkiye'den geldik. Bu tarafları bir gezelim görelim istedik.
Maşallah, hoş geldiniz Azerbaycan'ımıza, Qubamıza.
Çok sağ olasın. Allah razı olsun. Bir Guba'yı görelim dedik vallahi.
Kardeş. İyi yaptınız.
Köye doğru çıkacağım bundan sonra.
Ha, buradan sonra Qəçirəş kəndidir bura, Qəçirəş köy.
He geçelim.
Ondan sonra Qımı Qazma, Küsnət Qazma, köylər bunlar hepsi.
Şeyden bu Kınalı.
Xınalığa qədər. Bax, burası Xınalı.
Eyvallah.
Yayda, qışda çəkilmiş yerlər bunlar.
Şimdi şöyle restoranta geldik biz. Buradan böyle bir sulu yemekçi bulduk. İsmi neydi ablam bunun? İsmi neydi?
Bozbaş.
Gozbaş. Gozbaş.
Bozbaş.
Baş.
Milli yemek.
Hay maşallah. Tamam sağ olasın ablam. Yanında pilav aldık. İki tane de gutab aldık. Aynen. Şöyle oturalım bir karnımızı doyuralım. Buranın milli yemeklerinden bir tanesi gozbaş yemeği. İçinde büyük böyle bizim Trabzon haşlaması var ya. Onun biraz değişmiş hali.
Geleceğim buradayım.
Abi sağ olasın, teşekkür ederim. Tamam abi.
Baxın da yenə bir axşamacan buradayım.
Akşama kadar buradasın.
He tamam.
Ha.
Tamam.
Tamam abi, tamam halledeceğiz abi.
Axşamacan buradayım.
Gırız'a ne kadara gidiyorsun abi, Gırız?
Qırızda da soruşaram. Açıqda. Belə mən Qırızda da getmişəm də mən Xınalığa.
Tamam sen burada mısın? Sen buralardasın da akşama kadar.
Bəli, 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 bəli.
Çok sağ olasın abi, tamam. Burada biz seni buluruz.
Açık ayran.
Ayran var, Pepsi var.
Ben bir şey içmeyeceğim abi ya. Vallahi sağ olasın, teşekkür ederim.
Açık ayran.
Açık ayran da var.
Güzel midir?
Şimdi bir dənə test eləyirsən.
He he.
Pilates şeyde buranın cacıklı ayranı.
Ha, deneme testi. Yok. Deneme değil.
He Allah Allah. <laughs> Burak çözdün bayağı sen buraları.
Sen.
Şimdi şöyle oturduk, yemekler gelsin, biraz yemek yiyelim. Nasıl etrafı biraz daha görelim. Bu videoda buraya kadar olacak. Hem böyle insanlarla beraber sohbetimiz, geliş tarzımız vesaire. Biraz köyleri gezeceğiz. Ondan dolayı kış yolu arıyoruz. Taksiciler biraz pahalı. 100 manat, 150 manat diyenler var. Ama teste bak, bayağı büyük test.
Ha, qurbandır sizə.
Eyvallah, Allah razı olsun abi, sağ ol.
Güzel.
Bir de ben test yapayım.
Bəli.
He, iki tane.
İki tane.
Zaten işte <laughs> zaten bir tane.
Öyle mi? Deneme tabağı değil mi?
<laughs> Ayranı sevdin sen.
Ayranı çok iyi.
Burada böyle çok güzel ev tarzı butik bir restoran kurmuşlar ya, vallahi bayağı keyifli. Sağ olasın. Bunun içinde ne var abi?
Abi.
Göyərti, Evet.
Gayet iyi. Eyvallah. Az bana da tuz ver. Şöyle hafif az tuzlayalım biz. Bak buradaki gutaplarla şehir merkezindeki gutapların arasında çok fark var. Mutlaka köylere çıkarsanız gutap deneyin. Şunların güzelliğine baksana ya. Ay maşallah. Abi çok sağ olasın. Teşekkür ederim. Bu da buranın meşhur yemeği. Bizim Trabzon'un haşlaması gibi. Baya güzel ha Burak. Ay maşallah. Şöyle az bir tutsana beni, bir az bir şey çeksene. Şöyle şöyle baştan bir deneyelim. Oğlum bizim şeyde Salıpazarı'nın köydeki aynı bizim gözlemeler gibi lan. Bize afiyet olsun. Bayağı lezzetli bu arada. Köylerin en sevdiğim yanı hem yemekleri hem daha böyle büyük porsiyon geliyor yemekler. Bayağı da lezzetli oluyor köy yemekleri. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Oo bayağı iyi. Gerçekten içinde böyle dereotu, kekik mekik atmışlar. Buranın zaten mal etleri efsane lezzetli. Azerbaycan neresinde yerseniz yiyin. Yarasın kardeşime. Şöyle bir kocaman da et koymuşlar. Şöyle kocaman bir tabak yemek 3.70 Azerbaycan manadı. Böyle bir tabak pilav, sade pilav 1 manat. Yediğimiz o köy bazlaması diyeyim size. Gutap işte, köy gutabı. O da 1 manat. Aslında çok da pahalı değil. Toplam işte kişi başı 6-7 manat der. 7 manat da bugün ne yapıyor işte? 120-140 TL para.
Şimdi şöyle, biz yemeği falan yedik, çok ilginç bir olay yaşıyoruz. Yani şu an Kuba şehrinde Türk kredi kartları ATM'lerde çalışmıyor, para da vermiyor. Bizim cebimizde de sıfır para kaldı. Yani sıkıntıya düşeceğiz. En son yemeğe verdik işte. Cebimizde kaldı 7 manat filan. Şimdi sıkıntıya düştük. Geldiğimiz yere gideceğiz, rica edeceğiz. Buranın halkı bayağı yardımsever yani bayağı gelirseniz her türlü her konuda yardımcı olurlar size. Akşam vakti de oldu. Buradan şimdi biz yaklaşık 100 kilometrelik Kınalı halkının köyüne çıkacağız. Dağlara, bayağı ilginç yerlere, ama para almamız lazım. Yani para alamazsak sokakta yatacağız. O kadar tuhaf bir durum şu an. Ya bu Kuba şehri genellikle turistik alan ama burada yaklaşık 5-6 tane etnik kökenin beraberinde yaşadığı bir yer. Burada hani işte Kınalı, Gırız gibi köylülerin ve bir işte birçok etnik kökenin bir arada ortak yaşadığı alan. Aslında bizim köylerin işte İstanbul şehir merkezi burası. Bu köydeki yaşayacak kişiler böyle ayda bir kere iki kere aşağı inip alacaklarını alıyorlar ve dağa çekiliyorlar. Çok ilginç bir alan, inşallah çıkabiliriz. Burası da Kuba şehrinin, yani küçük kasabanın otogarı gibi bir şey. Burada küçük makinler var ama bunlar çıkmıyor. Çıkacağımız yerler böyle hep don olan, kar olan, yolların berbat olduğu, uçurum kenarında olduğu alanlar. Burada küçük böyle herkes burada A'dan Z'ye taksicilik yapıyor. Gelirseniz böyle patır patır yapışıyorlar size. Herkese hemen inanmayın, sıkı pazarlık yapın.
Abi.
Şimdi bizim banka kartımız ATM'lerden para vermiyor.
Aha.
Biz senden çeksek bize nakit versen olur.
Nə qədər istəyirsən?
200 manat.
Yox abi, o bizdə icazə yoxdur ki.
He.
Yox.
Bir iki manat fazla versek abi.
O qədər deyil.
Ha, yardımcı olun.
Abi yolda kaldık çünkü.
Yolu.
Bilirəm, mənim icazəm yox. Mən satıcıyam, məsəl üçün, mən reklam yox.
Kaç manat verebilirsin?
Nasıl yapar?
Yox, mən heç və insanlığıma 10 manat verə bilərəm, yəni bunu çıxartdım 10 manat sənin üçün.
Eyvallah 10 manat canımsın.
Hə, yox.
Yok karttan 100 manat çeksek 100 manat veremez misin?
Yox, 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 icazəm yoxdur heç ümumiyyətlə. Onu da mən bəlkə deyəsən YouTube-da da görmüşəm sizi, bəlkə ona görə.
Eyvallah. Nasıl yapacağız abi, biz nasıl alacağız bu karttan parayı?
Demək. Nə kartı ki, baxın buna.
Bu Türkiye banka kartı abi.
Biz normalde çekiyoruz. Ben zaten buradan da çektim. Sigara aldım.
Bilirəm. Bax, məsəl üçün nə bazarlıq üçün verə bilirəm.
Anladım. Ama diyorsun ki para alıp veriş yapalım.
Amma ki, pul çəkimi mənim uca qanunla qadağandır, yəni icazəm yoxdur.
Ha, kanunen yasak, tamam.
Hə, bir
Peki ben buradan nereden çekerim abi kanunen? Bank nerede abi?
bir sənə
Şu aşağıda, buradaki bankları denedim vermedi.
bir kapital. Yox, yox, bunlar xırda banklardır.
Heh.
Bir kapital bank var aşağıda.
Kapital Bank.
Hə, asan
Kapital Bank vermedi. Bir bakayım abi, aşağı doğru mu ineceğim?
yox, bir meydanda var yuxarıda. Bu vaxt saat gec diyor ki. Saat 6 üçün bağlanacaq banklar. İcazəm yoxdur.
Yok tamam abi, sağ olasın. Görüşürüz, teşekkür ederim abi, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol. Hüzuru sayın.
Ya şimdi şu durum şöyle, abi de yardımcı olalım. Devlet nezdinde diyor sıkıntıya girerim ben. Allah razı olsun, yine sıkıntı yok yani, doğrudur yanlıştır. Yine güler yüzle nazik karşıladı. Bakalım şimdi şu döner yediğimiz yere gidelim. Oradan ne var ne yok oradan bakalım bir.
Normalde veriyordu.
Çekiyorduk abi, buradaki bankamatikler vermedi.
Ben dedim sigarayı da bununla aldım. Veriyor da ATM para vermiyor.
Bunu hardan çəkmək olar?
Bunu
Şeye sorduk bakkala.
Megastore qabağından
200 manat çekek bize verdik de yasak dedi devlet nezdinde.
Belə eləyir də bura.
Hadi necə qədər?
Megastore tanıyırsınız?
Bilmiyorum ama burayı hiç bilmiyorum.
Megastore amma, yox, amma bir dənə kim bankdan soruşmaq lazımdır.
Yani burada şu iki tane bankayı denedik. Bir yandan bir onun yanındaki. Oradan vermediler bize.
Sizdə telefonda var proqram.
Var, program var.
Yok, program yok abi.
Proqram varsa atsınlar, sənin kartını sən də apar verib çıxartsınlar da kart.
Yok abi atamam ki, o Azerbaycan Bankası, ben Türk Bankası var program.
Biz bundan qabaq necə çıxartmışsınız pulu?
Şeyden aldım, ATM'den aldım. Şey Bakü'de filan veriyordu.
Bu da vermiyor.
Burada vermiyor.
Bəlkə kapital verməyib.
Orada ATM deyil axı, orada kapitaldır. ATM yoxdur axı.
Kap vermiyor, kapital de vermiyor. Şimdi burada Paşa Bank'ı bulduk zar zor. Sağ olasın, yemek yediğimiz yardımcı oldu. Burada Paşa Bank'a gelip çekebiliyorsunuz. Bak şöyle göstereyim, Kuba merkezde. Şu alanın hemen sol tarafında. Çünkü burada bayağı sıkıntılı yani para çekme işlemleri. Her banka kabul etmiyor. Bu International uluslararası açık bankaymış. Bakü'deki gibi karıştırmayın. Ya Bakü'den buraya paralı gelin ya da buradaki bankadan çekeceksiniz. Vallahi iyi ki hallettik. Yoksa sokakta kalacaktık. Arabayı çağıralım. Bundan sonra gidelim biz.
Çağıralım, çağıralım. Gidelim orada bir çay içelim, sonra çağıralım.
Aynen abi, tamam.
Sonra. Bizdeki de var, anladım.
Evet abi görüşürüz.
Abi.
Kendine iyi bak.
Seni sağ ol abi.
Çok sağ olasın. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Olsun qardaş.
Sağ olasın. Kardeşim görüşürüz.
Alalım.
Çantaları alabilir miyiz abi? Bizim şimdi arabamız geldi. Arabaya binip köye doğru yola çıkıyoruz Allah'ın izniyle bakalım.
Yardım ediyorum sen. Sen kolun kırık.
Sağ ol. Sağ olasın abi. Abi çok teşekkür ederim. Hadi bakalım. Köy yolculuğumuz, dağlara çıkıyoruz ha, öyle böyle köye değil. Arabamız da bu. Şu maçınla gideceğiz. Şimdi yolumuz uzun. Selamun aleyküm.
Salam.
Nasılsın abi? Burak, ben geçiyorum arkaya. Hadi. Haydi bismillah. Hadi sağ olasın abi. Abi görüşürüz.
Selamun aleyküm. Aleyküm.
Sağ olasın. Şimdi oralar hep buz mu abi? Anladım. Çetin oralara, zor oralar. Rus arabasıyla beraber devam. Bu videoda buraya kadar olsun güzel ailem. Beni izleyip abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Videoların devamı gelecek. Destek olmayı ihmal etmeyin.
Arkası daha rahat gibi la var.
Aynen.